Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Nisan ayını geride bırakıyoruz. Nasıl bir Nisan ayı geride bıraktık? Neler oldu? Peki Mayıs ayında dünya piyasalarını, Türkiye piyasalarını neler bekliyor? Nelere odaklanmalıyız? Hangi gelişmeler bizi etkiler? Döviz kurlarında, altın ve gümüş fiyatlarında, borsada, kripto paralarda Mayıs ayında bizi neler bekliyor olabilir? Bugünlerde en çok neye dikkat etmemiz gerekiyor? Piyasalarda neler oluyor? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Rakamsal değerleri anımsatarak sohbetimize başlayalım kıymetli dostum. Borsa İstanbul yüz Endeksi dört bin altı yüz on yedi puan, yani yüzde üç buçukluk değer kaybıyla haftayı tamamladı. Borsa İstanbul yüz Endeksinde dört bin beş yüz puan seviyesine kadar düşüş öngörümüzün gerçekleştiğini hep beraber görmüş olduk. Bütün videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi. Şimdi pazartesi günü bir Mayıs resmi tatil dolayısıyla piyasalar kapalı olacak. Yurt dışı piyasaları açık, Türkiye resmi piyasaları kapalı. Ancak dışarıda dövizciler, kuyumcular veya ticarethaneler açık olacak. Borsa tarafında resmi kurum ve kuruluşlarda tatil dolayısıyla kapalı olacak. Borsada bu kadar sert düşüşlerden sonra salı günü tekrar tepki alımlarını normal olarak karşılamak lazım. Yani yükselişleri normal olarak karşılamak lazım. Ancak bu yükselişlerin devam edebilmesi için endeks tarafındaki kapanışların da dört bin sekiz yüz puan seviyesinin üzerinde gerçekleşmesi gerekiyor. Seçimlere kadar kıymetli dostum dört bin beş yüz puan seviyesini görelim. Burada tekrar yeni bir yoruma ihtiyaç var söylemim vardı. Tekrar dört bin sekiz yüz, üstünü tekrar zorlarsa dört bin dokuz yüz elli endeks tarafında var. Ancak düşüşlerin bittiğini ben şahsen düşünmüyorum. Burada dört bin puan seviyesine kadar bir alanımızın oluştuğunu da söyleyebilirim. Dolayısıyla kısa ve orta vadede bu düşüşler tepki alımı mutlaka gelecektir. Yükselişler mutlaka olacaktır. Kademeli alım yapmak isteyen arkadaşlarımızın da buraları bir fırsat olarak görmesi gerekiyor. En az üç hisse senedine yatırım yapacağız. Kredi işlemlerden, kaldıraçlı işlemlerden uzak duracağız. Profesyonel bir destek alacağız. Yani aracı kurumlardan destek göreceğiz. Daha sonra da uzun vadeli olarak kenarda beklemeyi bileceğiz.
Bu kademeli alımları ve risklerimizi azaltmak için en az üç hisse senedini belirleyen yatırımcılar da yıl içerisinde, yani yıl sonuna kadar yine altı bin puan seviyesine kadar bir yükselişin mümkün olabileceğini, yılın üçüncü ve de dördüncü çeyreğinde mümkün olabileceğini ben düşünüyorum. Bu beklentimi halen koruyorum. Daha önceki aylarda biz yol arkadaşlarımızla dört bin dört yüz yetmiş puandan üç hisse senedine giriş yapmıştık ve altı bin puan seviyesine kadar da beklediğimizi, bizim genelde uzun vadeli bir yatırımcı olduğumuz için de aradaki dalgalanmaları hiçbir zaman umursamadığımızı da anımsatmak isterim. Bizim giriş yaptığımız yer belli, beklediğimiz yer belli. Bu bant aralığındaki dalgalanmalar bizi bağlamıyor çünkü biz uzun vadeli bir yatırımcıyız ve yıllık olarak pozisyonlarımızı kapatıyoruz. Borsa tarafında işlem yapan arkadaşlarımızın, yani iki bin yirmi üç yılında acemi yatırımcıların kazanmayacağı, profesyonel yatırımcıların kazanacağı ve profesyonel destek alan yatırımcıların kazanacağı bir yıl olacağını daha önceki köşe yazılarımda ve yorumlarımda sık sık zaten beyan ettim. Aynı pozisyonlar halen geçerli. Aynı düşüncem halen geçerli. Yine döviz tarafında, döviz kurlarında bu hafta sert dalgalanmalar gördük. Nisan ayı içerisinde sert dalgalanmalar gördük ve Nisan ayı içerisinde yirmi lira seviyesinin artık normalleştiği bir ay olarak tarihe geçti. Türkiye'de yirmi lira serbest piyasalarda yirmi lira seviyesinin normalleştiği bir ay oldu Nisan ayı içerisinde. Yine bu sert dalgalanmayla birlikte bu hafta pazartesi perşembe günü arasından bahsediyorum. Geride bıraktığımız pazartesi ve perşembe gününden bahsediyorum. Bu bant aralığında, bu günler aralığında çok sert dalgalanmalar gördük. Özellikle yirmi elli lira seviyesinin üzerine kadar yükselen dolar T L kuru vardı ve herkes koşa koşa dövizcilere koştu. Bankalardan döviz talebinde bulundu, kapalı çarşıdan döviz talebinde bulundu. Türkiye'nin her yerinde ciddi bir döviz talebi oluştu. Yine devreye girdim. Yine devreye girdim. Hem köşe yazılarımda hem sosyal medya hesaplarımdan arkadaşlar bu balon patlayacak. Bu döviz talebinde bulunmayın. Operasyon çekiyorlar. Size yüksekten çakıyorlar. Lütfen dikkat edin uyarılarım vardı. Ve Cuma günü serbest piyasalarda zaten resmi kurları baz almıyoruz. O televizyonda, internet gördüğünüz o on dokuz kırkları zaten baz almıyoruz. Serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında Cuma günü on dokuz doksan dokuz lira seviyesi görüldü arkadaşlar. O yirmi elli, yirmi altmışlı seviyelerden dolar alan kişilerin zarar ettiğini gördük. Ne oldu sonra? Buradan tekrar bir tepki alımı, tekrar bir yükselişle dolar kuru haftayı yirmi otuz dört yirmi kırk bir lira aralığından tamamladı.
Şimdi yıl içerisinde zaten bütün videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi yakından videolarımı takip eden arkadaşlar biliyor. Haziran'dan sonra yıl içerisinde yurt içi piyasalarda yirmi dört yirmi beş bandına kadar yükselişin mümkün olacağını zaten aylarca söylüyoruz. Burada herhangi bir sürpriz yok. Piyasaların genel kanaatine bakıyoruz, raporlara bakıyoruz, Merkez Bankası'nın beklenti anketine bakıyoruz vesaire. Her şey buraya işaret ediyor. Çünkü bizim seçim ekonomisi gibi ciddi bir maliyetimiz var. Onun haricinde deprem felaketi gibi yüz dört milyar dolarlık ciddi bir maliyetimiz var. Ve Haziran'dan sonra bu ağır bedellerle karşılaşmak sürpriz değil. Zaten bunu biliyoruz. Yine Haziran'dan sonra, yani seçimlerden sonra yeni ekonomi yönetimi, bu çok önemli olacak. Türkiye'nin yeni ekonomi modeli çok önemli olacak. Bu taraftaki gelişmeleri de zaten yakından takip edeceğiz. Ancak iki bin yirmi üç yılı arkadaşlar Haziran'dan sonra çok zorlu bir yıl olacak. Kolay bir yıl olmayacak. Şimdi doları konuşurken, dolar T L kurunu konuşurken arkadaşlarımızın çoğu da ya benim kenarda üç beş kuruş T L'm var, param var. Ben bunu T L'de bekleteceğime gideyim dolar alayım düşüncesinde olan arkadaşlarımıza da sık sık şu ifadede bulundum. Arkadaşım, sevgili dostum, tamam dolar T L kurunda yirmi dört yirmi beş bandını bekliyoruz ama onun karşısında Euro ve sterlin iki bin yirmi üç yılında dolardan fazla getirisi olacak, dolardan fazla artısı olacak bir para birimi. Euro dolar paritesi bir on seviyesinde. iki bin yirmi üç yılındaki hedefimiz neydi? bir on beş seviyesi. Geçen yıl sıfır doksan beşlerde. Bildiğim manipülasyon ve soygun piyasası olduğu için bir sıfır doksan beşlere kadar sert bir şekilde bastılar. E bugüne bakıyoruz bir onlara geldi. E bir bakacağız bir on beşlere yolu var ve gidecek. Ve dolar almak isteyen arkadaşlarımıza tekrar ben anımsatmak isterim. iki bin yirmi üç yılında Euro ve sterlin dolara kıyasla daha aşırı bir değer kazanma süreci olacağını anımsatmak isterim. Sterlin dolar paritesinin bir otuz seviyesinin üzerinde, Euro dolar paritesinin bir on beş seviyesinin üzerindeki ataklar sürpriz olmayacak kıymetli dostum. O yüzden elinde dolar bulunduran sevgili arkadaşlar var ise, elinde dolar bulunduran arkadaşlar varsa bunlar da T L bazlı, T L ayaklı, biz parite üzerinden işlem yapıyoruz biliyorsun, T L üzerinden bir işlem yapmıyoruz ama onlar ısrarla T L üzerinden işlem yaptığı için onlara konuşuyorum ben. O elinde dolar bulunan ve doların yirmi dört yirmi beş lira seviyesini bekleyen arkadaşlarımıza da bakın dolar endeksinde Haziran'dan sonra doksan iki doksan dört seviyesine kadar bir gerileme bekliyorum. Bu Euro dolar paritesindeki yükselişler, sterlin dolar paritesindeki yükselişler, altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatındaki bu yükselişlerle birlikte tekrar güzel fırsatlar yakalamış olacaksınız. Ve dolayısıyla daha önce özellikle iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde ısrarla Euro dolar paritesi sıfır doksan beşlere kadar birin altına sarktığı zaman da buyurun size fırsat, buyurun size fırsat defalarca söylemedik, söylememize rağmen burada fırsatlar yakalandı mı bilmiyorum. Ancak birçok arkadaşımız yakaladı.
Bugün sıfır doksan beşlerden birin altında Euro tarafına geçen arkadaşlarımızın da ciddi anlamda parasını koruduğunu, parasına değer kattığını hep beraber görmüş olduk. Yine bir onlardan alım yapanların bir on beş seviyesini görünce de aslında ne kadar sağlıklı bir karar verdiğini de hep beraber görmüş olacağız. Elinde dolar bulunduran yatırımcısının da dünyada, bakın dolar T L'den bahsetmiyorum, dünyada doların değer kayıpları doksan iki doksan dört seviyesine kadar dolar endeksindeki geri çekilmeyle birlikte Euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi, altının ons fiyatı, gümüşün ons fiyatında sert yükselişler. Çünkü önümüzdeki hafta çarşamba akşamı saat yirmi birde Amerika Merkez Bankası F E D faiz kararını açıklayacak. F E D'in faiz kararları şöyle olacak arkadaşlar. yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımıyla artık bu faiz artırımlarını sonlandıracak, kenara çekilecek ve söylemlerle piyasaları oyalamaya devam edecek F E D. Dolayısıyla burada üç Mayıs tarihinden sonra bu hareketlenmelere mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle elinde dolar bulunduran arkadaşlarımızın da üç Mayıs tarihinden itibaren de dolar tarafındaki gelişmelerin daha farklı oluşacağını da tekrar ajandasına not olarak yazması gerekiyor. Euro dolar paritesini bir on seviyesinde olduğunu söyledik. Doların tekrar haftayı yükselişle tamamladığını söyledik. Ama bu hafta, yani cuma günü, dünden bahsediyorum, on dokuz doksan dokuz lira seviyesine kadar gerileyen doları da artık burada dövize ihtiyacı olan, dövize ticaret yapanlar bunu bir fırsat olarak değerlendirdi. Tekrar e, Avro T L kurunda da yirmi iki yirmi lira seviyesinin altında sert düşüşler gördük ve burada tekrar yirmi iki kırk dört lira seviyesine kadar yükselen Avro T L var karşımızda. Burada tekrar Avro T L kurunda yine yıl içerisinde yirmi yedi, devamında otuz lira seviyesini ve otuz lira seviyesini belki üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz. Bizim yol haritamız Euro ve sterlin tarafında. Yine altının ons fiyatında belirlemiş olduğumuz bant aralıklarında da herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Ne dedim ben size? üç Mayıs Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararına kadar bin dokuz yüz altmış iki bin on dolar aralığında dalgalanan bu bant aralığını kırmayacak olan bir ons altın var karşımızda. Ve ons altın tam iki haftadır bin dokuz yüz yetmiş dolar seviyesine değiyor. Buradan alım geliyor. iki bin on dolar seviyesine yükseliyor. iki bin on dolar seviyesinden tekrar satış geliyor. bin dokuz yüz yetmişe geriliyor. Ama bu bant aralıkları kırılamıyor. Ne zaman kırılacak? üç Mayıs'ta. Neden üç Mayıs'ta? Çünkü Fed'in faiz kararları buradaki kırılmada önemli olacak. Her ne kadar F E D faiz artırımlarını bir kez daha yap-, yapsa da ben ons tarafındaki negatif beklentimi halen devam ettiriyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış alttaki rakamlar bile gelebilir. Ons altın tarafında ben negatif yönde olduğum için Dövizle işlem yapacak, parite üzerinden işlem yapacak olan arkadaşlarımızın da bin dokuz yüz altmış ve iki bin on dolar aralığını yakından takip etmesi gerekiyor. Ben iki bin üç yüz elli iki bin dört yüz dolar seviyelerini yaz aylarında göreceğiz ama kısa vadede bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi kritik bir destek seviyesi. Buranın aşağısına sarkmalar olabilir. bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini önemseyin derim. Gram altın T L fiyatında o ekranlarda, televizyonlarda görmüş olduğunuz o resmi kurları yine çöpe atıyoruz ve gerçek gram altına bakıyoruz. bin üç yüz altmış sekiz bin üç yüz yetmiş beş lira aralığından haftayı tamamladık sevgili dostlar. Bugün gram altın T L fiyatı bin üç yüz altmış sekiz bin üç yüz yetmiş beş lira aralığından haftayı tamamladık. Gram altın tarafında özellikle pazartesi, perşembe, bu geride bıraktığımız pazartesi, perşembe günü herkes altına hücum ettiği için yine biz bu senaryoyu her yıl gördüğümüz için, her yaz aynı senaryoyu yaşadığımız için yine uyarmak, yine gaza gelmeyin uyarılarını yapmak bana düştü. Yine sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram mesajlarımdan ve televizyon kanallardaki röportajlarımda veya gazete köşe yazılarımda sık sık ifade ettim. Arkadaşım, seni gaza getirecekler, galeyana getirecekler. Türkiye seçim sürecinde lütfen yapma, etme, yalvardık ettik. Tuttu insanlar bin üç yüz seksen bin üç yüz doksan liradan koşa koşa gram altın almaya gittiler. Bir baktık cuma günü gram altın T L fiyatının o dolar kuru on dokuz doksan dokuz gördü ya. Gram altın T L fiyatı da sevgili dostum bin üç yüz kırk üç liraya kadar da geriledi. Bu kadar. Güzel çaktılar değil mi yukarıda? Ama ikinci çakış da vardı bak. Şimdi gram altın T L fiyatından çaktılar. Tamam. Ama bir de işçilikten çaktılar. Uyardık. Lafa giden gitmiştir. Gitmeyen kendi bilir. Yine ne diyoruz onlara? Sensin kardeş. Şimdi sevgili dostum. Çeyrek altına tam yetmiş lira. Cumhuriyet altına yüz doksan lira işçilik koydular. Sen gram altını bin üç yüz, bin üç yüz seksen, bin üç yüz doksandan aldığını düşünüyorsun ama elindeki çeyreği sen doksan lira işçilikle aldın. Elindeki Cumhuriyet altını yüz doksan lira işçilikle aldı. Ve bu işçilikler kaça tekabül ediyor biliyor musun gram altında? bin dört yüz on liraya tekabül ediyor. Gram altın bin dört yüz olmalı ki senin elindeki çeyreğin ve Cumhuriyet altının gerçek değerini sen vermiş olasın. Sen yaptın. Kimse tabii kabahat bulamaz. Operasyonu yapanlar yapıyor. Ben uyardım. Çok söyledim. Kimlerin yaptığını, hangi amaçla yaptığını söyledim. Ama dediğim gibi sen çeyrek ve Cumhuriyeti aldın ama bin dört yüz on liranın karşısındaki çeyrek ve Cumhuriyeti aldın. Şimdi bin dört yüz on liraya çıktığı zaman gram altın T L fiyatı sen elindeki çeyrek ve Cumhuriyet'ten kazanamayacaksın. Çünkü işçilikle aldın. Bu bir.
İkincisi, az önce ons tarafında negatif yönde beklentimin olduğunu ve bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin karşısında gram altın kaça tekabül ediyorsa oradan alım yaparsınız uyarılarım vardı. Piyasalarda fırsatlar hiçbir zaman bitmez. O yüzden sabırla bekleyen kazanacak. Ha, bugüne kadar alım yapmadın. Kenarda T L'm vardı. Hiç altın almadın. Ben ne diyordum size? Gram altın bin iki yüzü kırdığı zaman, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüze gittiği zaman Türkiye'de hep klasik görüntüleri göreceğiz. Hep klasik. Bu hiçbir zaman değişmez. Klişedir yani. Ne zaman ki bin lira hiç kimse bakmaz. bin yüz lira yüzüne bakmaz. bin iki yüzden yüzüne bakmaz. bin iki yüz kırıldıktan sonra ben ne dedim size? Artık altın düşer mi? Altın alalım mı sezonu başladı. Evet. bin iki yüzden yüzüne bakmayan, bin liradan yüzüne bakmayan, bin üç yüz seksenden, bin üç yüz doksandan işçilikli altın almak için kuyruklar oluşturdu. Klasik. bin dört yüzden de kuyruklar oluşacak. bin beş yüz liradan da kuyruklar oluşacak. Bu hiç bitmeyecek. Çünkü bazı insanlara, bazı insanlara bir şey anlatamazsın. Hep bildiğini okur. Anlatamazsın yani bu adam. Hep bildiğini okur yani. Hep gaza gelir. Hep galyana gelir. Bu adamı frenleyemezsin. Bir şey anlatamazsın bu adama. Bizim anlattıklarımız bize yeter. Ne zaman ki bin dört yüz bin beş yüze gelir, herkesin satma yerinde o koşarak alır, kuyruk bekler. Ondan sonra der ki aa, altın fiyatları düştü, ben bir de altın almayacağım, çok zarar ettim. Ya altın alıp da zarar eden var mı Allah aşkına ya? Sen alım yerini bilmiyorsun. Sen nasıl alacağını bilmiyorsun. Anlatıyoruz ama dinlemiyorsun. Bilmemek ayrı bir dert. Dinlememek apayrı bir dert. O yüzden kusura bakmayacağım. O yüzden biz bin dört yüz bin beş yüz gördüğümüz zaman yine bu kuyrukları göreceğiz. Bu işçilikli altın alanları göreceğiz. Bu fırsatçıları göreceğiz. Görmeyeceğiz değil. O yüzden elinde T L bulunan arkadaşlarımız da kenarda sessizce beklemesi gerekiyor. Ha, elinde altın var. Satalım. Asla. Asla böyle bir şey yapma. Hem makas aralıkları hem işçilikler sana tekrar alım fırsatı vermeyecek. Ciddi anlamda zarar edersin. O hayali unut. Dünyada bu alma satma işini bitirdiler. Bu hafta gümüş satan bankalara baktım, makas aralıklarına. yirmi yedi lirada, otuz lirada gümüş satanları gördüm. Makas aralıklarına bakın. Adam on dört, on dört liradan, on iki liradan gümüş alıyor. yirmi yedi liradan, otuz liradan gümüş satıyor. Makas aralığına bakar mısın? Daha neler göreceğiz. Ve gram altın tarafını anladınız değil mi? Almayanlar sabırla bekleyecek. Alanlar, elinde tutanlar da tutmaya devam edecek.
Yine her seçim öncesindeki senaryo. Bankalar çökecek, TÜRKİYE iflas edecek, gidin bankalardan altınızı çekin, paranızı çekin falan vesaire. E tamam, gittin çektin. Ama şunu bilmiyor musun? Ben bu kaç defa anlattım burada. Köşe yazılarımda burada defalarca anlattım. Banka mevduatlarındaki müşterilerin paralarını dört yüz bin T L'ye kadar sigortalı veya devlet garantisinde. Benim dört yüz bin T L'den fazla param var. Git, bir sürü banka var. Onlarca banka var. dört yüz bin, dört yüz bin, dört yüz bin, dört yüz bin. Hepsine pay et. Eğer şüphen varsa, korkun varsa. Ama dört yüz bin T L'ye kadar sigortalı, garantili. Biz nasıl bir insandık? Nasıl bir yatırımcıydık? Biz fizikici, bizim şeyimiz değişmez. Bizim bankayla falan işimiz olmaz. Biz fizik, paramız varsa da cebimize koyarız. Bizim kazandığımız bizim cebimize yakışır. Kimsenin kasasına yakışmaz. Bizdeki hayat felsefesi bu. Ha doğru mu? Bize göre doğru. Ha sana göre yanlış mı? Yanlış olabilir. Ama biz böyle mutluyuz. Biz mutlu olduğumuz gibi şey, şey, şey yapar, yaşıyoruz. Şimdi gümüş tarafına baktığımız zaman da yirmi beş sıfır beş dolar seviyesinden haftayı tamamladı. yirmi dört seksen dolar seviyesinin güçlü bir destek seviyesi. yirmi dört seksen dolar seviyesi kırılırsa aşağıda bir dolarlık bir alanı yirmi üç seksen dolar seviyesine kadar bir alan olduğunu ifade etmiştim. Ama bant aralığımız, F E D'e kadar takip edeceğimiz bant aralığı yirmi dört seksen yirmi beş yirmi beş veya yirmi beş yirmi dolar aralığı. Bu bant aralığı gezinmeye devam ediyor ve geçerliliğini koruyor. F E D'den sonra bir kırılma olacak. Ve bu yıl içerisinde yirmi altı, yirmi sekiz, otuz dolar seviyesinde daha üst rakamlarını göreceğiz. iki iki dolar çıkan bir fiyatlama göreceğiz. Elinde dolar bulunduran kıymetli dostumuzun da gümüş ons tarafındaki düşüşleri de değerlendirebilir isterse. Gümüşün gram fiyatı yine ekranlarda on beş altmış sekiz lira seviyesinde olsa da ben de bu hafta alım yaptım mesela. Yine on altı yirmi altı, on yedi yirmi yine makasları bayağı açtılar. Bu bant aralığında bir fiyatlama var karşımızda. Ben fiziki tarafta işlem yaptığım için, yani banka üzerinden işlem yapmadığım için bir miktar param vardı. on altı yetmiş beş liradan gümüş aldım. Daha önceki alımım on dört küsür liraydı ve on dört küsür liradan on dört yirmi beş mi on dört yetmiş beş mi o civarlardaydı. Daha sonra sert bir gerileme olunca, baskılanma olunca ben dedim ki ben rahatım dedim. Benim için problem yok. Çünkü ben üç yıldır gümüş yatırımcısıyım. Kenara stoklamaya devam ediyorum. Elime para geçtikçe miktarımı artırmaya devam ediyorum. Ben prensipli, ne istediğini bilen bir adam olduğum için benim hedefim yirmi lira. yirmi liranın aşağısındaki rakamlar benim için her zaman ucuzdur. Bugün kaça aldım? Ee, on altı yetmiş beş liraya. Dün bir miktar param vardı. on altı yetmiş beş liradan fiziki taraftan gümüşümü aldım, kenara koydum. Benim hedefim neresi? yirmi lira seviyesi. Ve dolayısıyla yirmi ve üzerindeki rakamlar benim için hedef olduğu için alttaki rakamlar ben aldıktan sonra on altı olmuş, on beş olmuş hiç umurumda değil. Ben miktarıma bakarım, fiyata bakmam çünkü.
Benim yüz kilo gümüşüm var mı? Ben bunu beş yüz kilo yaptım mı? Veya bir ton yaptım mı? Ben buna bakarım. Gerisi hikaye benim için. O yüzden gümüş yatırımcısı da miktar üzerinden odaklanmaya devam etmeli. Yine e, petrol fiyatlarında sert düşüşler yaşanmıştı malum. yüzde üç, yüzde dört civarında yetmiş yedi dolar seviyesine kadar falan gerilemişti. yetmiş yedi buçuk dolar seviyesine kadar. Ya arkadaşlar bakın bu düşüşler sağlıklı değil. Tekrar hızlı bir toparlanmayla seksen dolar seviyesinde ataklar gelebilir uyarılarım vardı. seksen nokta yirmi dolar seviyesinde yüzde iki buçukluk bir değer artışıyla haftayı tamamladı. Özellikle geçen haftaki sert düşüşlerle birlikte pompa fiyatlarına e, indirim olarak yansıyabilir uyarılarım vardı. Evet, pompa fiyatlarında indirim olarak yansıdı. BİTCOİN tarafında tekrar böyle heyecanlı bir e, ekip gördük bu hafta. otuz bini kuruyoruz, coşku var falan derken ben yine yine son videomda bu, e, bu hafta iki son videomda arkadaşlar yirmi beş otuz bin dolar aralığı halen geçerliliğini koruyor. Bunun üzerinde çok böyle umutkar olmayın. Bir Fed'i bekleyin. Fed'den sonra tekrar konuşuruz. Ama yirmi beş otuz beş yirmi beş otuz bin dolar aralığı BİTCOİN tarafında geçerliliğini koruyor. Ve dolayısıyla da haftayı yirmi dokuz bin üç yüz elli iki dolar yüzde bir satıcılı tamamladı. Bu bant aralıklarında gezinmeye devam ediyor. Dolar endeksi yüz bir kırk bir dolar seviyesinde. Burada da yüz iki elli, yüz üç dolar seviyesine kadar bir atak bekliyorum. Oradan tekrar bir kırılma, bir yön tayini olacağını tahmin ediyorum. Yani genel itibariyle piyasalarda beklentilerimizde bir değişiklik yok. Ciddi bir operasyon süreci vardı ve bu operasyon sürecinde de nasıl, kime nasıl e, operasyon çektiklerini de e, bu hafta boyunca sık sık anlatmış, anlatmış oldum. Özellikle şöyle bir ricam var sizden arkadaşlar. Mayıs ayı ciddi anlamda hem küresel piyasalar için hem de e, yurt dışı piyasalar, TÜRKİYE piyasaları için, ekonomiler için oldukça stresli olacak. Dışarıda Amerika Merkez Bankası, FED ve diğer merkez bankalarını takip edeceğiz. İçeride direkt seçime odaklanan bir TÜRKİYE var ve haliyle de sert dalgalanmalar olacak. Özellikle kıymetli dostum, özellikle şu lafımı hiçbir zaman unutma bir kardeşin olarak. on dört Mayıs günü, pazar günü seçim var. on iki on altı Mayıs aralarında bu dört gün hareketlerine çok dikkat et. Çok manipülasyon olacak, çok batanlar olacak, çok gaza gelenler olacak. O gaza gelenlerden bir tanesi olma, kumar oynama, varlıklarına hiç dokunma. Sert dalgalanmalar bizi bekliyor. Bu Mayıs ayının ortalarında, bu seçim sürecinin bir hafta öncesinde ve bir hafta sonrasında çok batanlar olacak, çok canı yananlar olacak, çok ailesi kaybedenler olacak, çok işini kaybedenler olacak, çok parasını kaybedenler olacak. Onlardan bir tanesi lütfen olmayın. Geniş bant aralığında sert dalgalanmalar Mayıs ayında bizi bekliyor sevgili dostum. Bütün kumarcılar sahada. Yine Şubat ayının birinde ya da ikisindeydi. Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'la bir görüşmem vardı. Burada bir mesaj verdim size hem buradaki videomda hem de sosyal medya hesaplarımda. Dedim ki arkadaşlar, yurt dışında yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza Türkiye'de e, hiç evi olmayan, bakın hiç evi olmayan gurbetçi vatandaşlarımıza artık devlet konut üretecek diye bir müjde vermiştim. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız yine bu müjdeyi e, ilan etmiş oldu resmi bir dilden. E, bütün e, sosyal medyada görebilirsiniz, televizyonlarda görebilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanı yurt dışında yaşayan vatandaşlara özel konut projesi üreteceğiz diye bir müjde verdi. Yurt dışında yaşayan, evi olmayan, hiç evi olmayan vatandaşlarımız artık Türkiye'den konut alabilecekler. Bunun detaylarını daha sonra vereceğim. Bunun müjdesini ben size Şubat ayının ilk haftasında verdiğimi anımsatmak isterim. Yine on bin polis memuru alınacak kıymetli arkadaşlar. Çevrenizde e, polis olacak evlatlarınızda veya komşularınızda, akrabalarınızda böyle gençlerimiz varsa on bin polis memurunun alacağını da tekrar belirtmek isterim. E, polis olmak isteyen genç evlatlarımızın da bu haber akışlarını yakından takip etmesi gerekiyor. Malum bu E Y T sürecini malum bitti ve dolayısıyla da e, ilk maaşlarını alan arkadaşlarımız da oldu E Y T tarafında. Dolayısıyla e, bu E Y T'li arkadaşlarımız parayı nasıl biz e, kullanacağız diye e, bir mesaj yayınladım. Arkadaşım aradı. Altın alacağım, çeyrek alacağım, hangisini alayım? Ben de dedim ki has altın yirmi dört ayar al. Bu has altın yirmi dört ayardan başka alma mesajım vardı. Bu emekli olan arkadaşlarımız yatırımlarını altın olarak biriktirirken ben de şöyle bir çıkış yaptım. Dedim ki E Y T denen bir sistem var. Eyvallah, tamam. Ancak E Y T denen sistem çıkmayabilirdi. Çıktı ama çıkmayabilirdi. Ve bunu çıkmadı olarak gör. Sen gel bu paranı e, B E S, bireysel emeklilik sistemine yatır. Nasıl olsa on yıl bekleyecektin. Bireysel emeklilik sisteminden on yıl sonra emekli ol, çift emekli maaşı al diye tavsiyede bulundum. Ben bireysel olarak tercihimi bu yönde kullanırdım kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize şimdiden e, teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü daha geniş kapsamlı bir yorum yapacağım. Bayağı yorgun ve stresli bir hafta oldu. Şimdiden iyi, iyi istirahatler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.